Merhaba. Son günlerde sürekli özel eğitimde liyakatten bahsediliyor. Peki nedir liyakat?
Liyakat, bir kimsenin bir işe uygunluk ve o işteki yetkinlik durumudur.
Liyakati tanımlarken işten bahsettiniz. Peki özel eğitim öğretmeni için liyakat ölçütleri nelerdir?
Çok güzel bir soru. Özel eğitim öğretmeni için liyakat ölçütlerinden bahsetmeden önce özel eğitim öğretmeninden bahsedelim. Özel eğitim öğretmeni, üniversitelerin dört yıllık lisans bölümlerinden başarıyla mezun olanların kullanabileceği bir mesleki tanımdır.
Peki özel eğitim öğretmeni olmanın başka bir yolu yok mu?
Hayır, herhangi bir sertifika, kurs ya da belge kimseye özel eğitim öğretmeni yapamaz.
Özel eğitim öğretmeninin kim olduğu anlaşıldı. Peki bir özel eğitim öğretmeni neden liyakat sahibi olmalıdır?
Liyakatli olmayan bireylerce sunulan hizmetler, özel gereksinimli bireylere ve ailelerine katkı sunmayacağı gibi, bu bireylerin ihtiyaç duydukları nitelikli özel eğitim hizmetlerine erişimi de engellemektedir.
Özel eğitim öğretmeni için liyakat ölçütleri nelerdir?
Bu konuda birçok ölçüt mevcut ama uluslararası düzeyde üzerinde durulan birkaç mesleki yeterliliği sıralamak mümkün.
Açıklar mısınız neler bunlar?
Özel eğitim öğretmenleri öncelikle özel gereksinimli bireylerin yaşam kalitesine katkı sunacak olan hizmetleri sunmak için gerekli niteliklere sahip olmalıdır.
Nedir bu nitelikler? Bize açıklar mısınız?
Özel eğitim yöntem ve teknikleri hakkında bilgi sahibi olmak, gerektiğinde bunlar arasından seçim yaparak doğru şekilde uygulayabilmek. Özel gereksinimli bireye hizmet sunan diğer paydaşlarla işbirliği içerisinde çalışabilmek. Özel eğitim alanındaki bilimsel çalışmaları takip ederek etkili uygulamalar hakkında bilgi sahibi olmak. Özel gereksinimli bireylere zarar verecek uygulamalara karşı gerekli savunuculuk faaliyetlerini yürütmek, bu tarz durumlarda gerekli mercilere durumu iletmek. Meslek örgütlerine yani ÖZDER'e üye olmak ve alan savunuculuğu için katkı sunmak.
Özel eğitimde liyakat istiyoruz.